Kiraz çiçekleri, Sniffer ve arkeoloji gibi yeniliklere bakıyoruz. Videoya geçmeden abone olursanız çok güzel olur. İyi seyirler. Arkadaşlar selamlar. Minecraft 23W07A snapshot'ına bakıyoruz. Çok hoşuma giden değişiklikler var. İlk başta yeni bir biyom eklendi. Yeni bir ağaç ve yeni bitkimiz var. Kiraz çiçeği biyomu eklendi. Burada gördüğünüz gibi kiraz çiçeğinin odunu, kabuklu hali, soyulmuş hali, soyulmuş halinin bu hali, odunu, merdiveni, basamağı, çiti, çit kapısı ve kapısı var. Kapısı çok hoşuma gitti bu arada. Tuzak kapısı, ondan basınç plakası, düğme, kiraz çiçeğinin yaprakları, tabelası ve bu şey. Bu şekilde çok güzel duruyorlar. Süsleme için de bayağı hoş olacaktır. Yapılar da bayağı tatlı duracaktır. Bu şekilde bir biyomu var kendisinin. Bana denk gelen biyom biraz küçük oldu ama olsun. Bu gördüğünüz bitkiler, çiçekler bu şekilde çoğaltılabiliyor. Her bir büyüklüğünün kendi şeyi var, görüntüsü var. Ve büyüdükçe tüm bir kareyi kaplıyorlar. 3 kere büyüdükten sonra da 4. sefer çiçek veriyorlar. Gayet güzel. Böyle yaprakları uçuşuyor. Bu da gayet tatlı olmuş. Bu biyomu ben bayağı bir beğendim. Sürüm tam sürüm olarak çıktığında da hemen bu sürüme geçeriz diye düşünüyorum. Evet, bir yeni bitkimiz daha var. Benim bulabildiğim. Bunu Sniffer sayesinde düşürüyoruz. Normal dünyada. Başka bir şekilde ele geçiriliyor mu bilmiyorum. Belki tüccar satıyordur ama. Bunu ekiyoruz ve bu şekilde büyüyor. Bir diğer değişikliğimiz, yeni bir mob var oyunda. Sniffer. Bu dost canlısı zannediyorum. Ve etrafı koklayarak çiçekler buluyormuş. Bakalım buldurabileceğiz mi? Bu iki çiçek muhtemelen bu Sniffer sayesinde bulabileceğimiz çiçekler olacak. Baktım yeni bir şey var mı diye ama daha başka bir şey göremedim. Şöyle bir daha yazalım. Torch. Evet, bu ikisi var gibi görünüyor.
Evet, Snapshot'ta yazdığına göre bunları evcilleştiremiyormuşuz. Veya yiyecekle bizi takip etmesini sağlayamıyoruz zannediyorum. Ama bağlayabiliyoruz. İsim verebiliyor muyuz acaba? Deneyelim. İsimlerini nasıl görüyoruz? Ben mi göremiyorum? Bir dakika. Evet, bunun adı görünüyor. Ha, tamam. Evet, isim de verebiliyoruz buna. Evet, Sniffer bir şey buldu. Ne buldu? Evet, dediğim gibi Torch Flower buldu. Bu ne yapılıyor ki bununla acaba? Bir diğer olayımız arkeoloji eklendi burada. Bu şekilde 3 tane iplik ve 2 tane çubukla bir fırça yapıyoruz. Çöl piramitlerinde ve çöllerdeki su dolu alanlarda zannediyorum arkeoloji yapabileceğiz. Çöl piramitlerinde bir oda var. Şimdi onu bulmaya çalışacağız. Burası mı emin değilim ama merdiveni bulduk. Şöyle bir bakıyorum. Mesela bakın bundan elmas çıkıyor. Bundan ne çıkacak? Bundan bir tane parça çıkacak bize, pot parçası. Bunu kırabilirim. Zümrüt çıkıyor. Çok güzel. Bunları kırabiliriz.
Başka bir yerden çıkıyor mu onu bilmiyorum. Şu ana kadar çöller diye gördüm ben. İçinden rastgele eşya çıkıyor. Yani tam olarak hangi eşyalar çıkıyor bilmiyorum. Ama TNT çıkıyor. Bakın bir tane de kırmak istiyorum. Bulabilirsek eğer. Mesela kırdığımızda da böyle ses çıkıyor. Ve pot parçaları çıkıyor. Pekala, şu su şeylerinden bir tane buldum. Bunun içine bakacağız. Ha, bak çıkıyor. Bu da mı suspicious? Bu da suspicious. Çöl piramitlerine baktım. Çöl piramitlerinde göremedim bir şey. Ama bu su şeylerinde var. Güzel. Bakayım şunlarda. Tamam. Zannediyorum bu binaların içinde var. Başka nerede var? Oralara da bakacağım birazdan. Ama şu yapıyı biraz daha kullanışlı bir şeye dönüştürmüş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, buradan rastgele bir şeyler yerleştirip <clears throat> bunu alabiliyormuşuz. Ben iki tane yerleştirdim okçu. Bakalım o şekilde mi? Evet. Yerleştirdiğiniz şeylerin resmi çıkıyor. Gayet güzel. Bunda da mesela 3 tane adam olacak. Bir tane wither. Bu şekilde. Bu potun da düz hali de var. Dur. Şöyle. Decorated değil de düz hali yok mu? Düz hali de var bunun. Yok. Ama ben az önce almıştım sanki. Ha, tamam. Ben az önce yaptığım için şeyini gösterdi. Bunlar varmış gibi gösterdi ama Game mode'dan alınca da bu şekilde etrafında hiçbir şey yok. Bunlarla bunu süsleyemiyoruz bu arada.
Onu da denedim. Bunları bu şekilde craftlamamız gerekiyor. Evet, anladığım kadarıyla bunu craftlayamıyoruz. Game mode'da almak gerekiyor ama şunu craftlayabiliyoruz. 4 farklı da üzerine sembol çıkıyor. Elmas, okçu, Allah'ım sen yardım et diyen adam ve Wither. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şöyle bir Cherry Blossom biyomundan videoyu bitirelim. Yeniliklere bakmaya çalıştım sadece. Onun dışında bir sürü düzeltmeler, geliştirmeler vesaireler var. Ama biz oyunda ne göreceğiz yeni, onlara bakmak istedim. Kiraz çiçeklerini çok beğendim. Arkeoloji çok bir beklentim yoktu ama fena değil. Uğraşılabilir yani. Detayları gelecektir, geliştirilecektir bunlar. Sniffer'ı yani bakalım onu nasıl şey yapacağız. Bu arada ben yumurtayla çağırdım. Dünyada nasıl ele geçiriliyor onlar falan daha bilmiyoruz. Bilmiyorum. Ona bakacağız. Belki bu snapshot'tan bir video daha gelebilir. Ama o zamana dek görüşmek üzere.